Herkese merhaba. Yeni bir Seven Deadly Sins Grand Cross videosuna hoş geldiniz. Bu videoda yarınki çıkacak güncelleme ile ilgili bilgiler vereceğim. Hadi videoya girelim. Evet, yarınki güncelleme ile ilgili gelecek en önemli e, event Final Boss Merlin eventi. Bu konuyla ilgili zaten e, oyunun oynanması ile ilgili ayrı bir video çekiyor olacağım. Ama bilmeniz gereken Final Boss eventi e, Merlin olan e, diğer iki boss yani Gowther ve e, King'den çok daha kolay bir event olacak. Ve özellikle elinizdeki karakterlerle, işte Kırmızı Arthur gibi vesaire karakterlerle e, zaten kolaylıkla yenebileceğinizi düşünüyorum. Onun dışında e, yarın iki tane daha e, karakter eklenecek. E, çekme eventi olacak. Bu çekme eventi onlu garantili değil maalesef. E, yani şansınıza denk gelebilecek bir event olacak. E, bir tanesi Kırmızı Escanor olacağını biliyoruz. Diğeri ise e, şu an henüz belli değil. Dolayısıyla e, biraz sürpriz olacak. Neler çıkacağı konusunda farklı e, söylentiler var ama e, büyük ihtimalle Ten Commandment'lardan bir tanesinin geleceğini düşünüyorum. E, oyuna eklenebilecek Ten Commandment'lar şu anda gerçekten oldukça fazla sayıda. E, o yüzden hangisinin geleceği konusunda e, bir tahmin yapmak zor. Onun dışında e, Fat King yani e, şişman olan King de eklenebilir diye düşünüyorum. E, ama yine aynı, aynı şekilde dediğim gibi bunlar tamamen söylentiler üzerine kurulu. Elimizde henüz bir bilgi yok. Yarınki güncelleme ile ilgili e, daha fazla detay sahibi olacağız. Diğer bir event ise e, yaz eventi e, oyuna geliyor. Yaz eventinin detaylarını az sonra konuşacağım. E, bir de eğer e, paralı oyuncuysanız elmas satın alma eventi resetleniyor. Gene aynı şekilde bonuslarınızı toplayabileceksiniz. Biten eventler arasında ise Burning Hatred eventi var. E, bu Melascola eventi olması lazım. E, dolayısıyla Melascola'yı çekmek istiyorsanız bugün son günü. E, onun dışında gene e, Spin eventi e, biletleri bitiyor olacak. Event hala e, on Temmuz'a kadar kalıyor olacak fakat bundan sonra yeni biletler toplaya, topla, toplayamıyor olacağız. Elinizdeki biletleri kullanabilmeniz için on Temmuz'a kadar vaktiniz var. E, şimdi isterseniz kısaca bir e, yaz eventine bakalım. Yaz eventi e, oldukça güzel bir event. E, bize oldukça fazla bedava malzeme ve elmas veriyor olacak. İlk beş gün e, bize öncelikle birer tane e, eşya e, bileti veriyor olacak. Bu bilet arkadaşlar e, karakterlere eklenecek olan yaz silahlarının, weaponlarının e, açılmasını sağlayan bilet türü. Sadece maalesef beş tane veriliyor ama e, çok fazla sayıda karakterde olacak. İşte tüm e, yedi ana karakter Seven Deadly Sins'te olacak. Öyle yedi ölümcül günah karakterlerinde. Onun dışında Gila, Jericho, e, Hauser gibi karakterlerde de, Gilthunder gibi karakterlerde de yine e, yaz silahları oluyor olacak. Bunları tabii ki e, hangilerini açmanız gerektiği konusunda sorularınız olabilir. Onun videosunu ayrıca yapmayı düşünüyorum. Çünkü her bir e, silahın içerisine girip Tek tek bakma ihtimalimiz olabilir o videoda. Bu videoda çok fazla uzun olacağı için koymak istemedim. E, ama genel olarak arkadaşlar kural e, P V P'de kullandığınız karakterlerin kostümlerine yatırım yapmanız gerekiyor. İşte, e, mesela Gilthunder şu an P V P'de yavaş yavaş düşmeye başladı. Özellikle Kırmızı Escanor'un gelişiyle düşecektir. E, Gila zaten P V P'de olmayan bir karakter, daha çok farmda kullanılıyor. Jericho yine, e, aynı şekilde bildiğiniz gibi kırmızı yeşil Escanor'un çıkmasıyla P V P'de çok fazla yer almamaya başladı. Onun dışındaki ana karakterler işte Diane, King, Howzer vesaire, zaten onların hepsini bildiğiniz gibi e, Howzer değil tabii ki, Escanor, işte Merlin vesaire, o karakterlerin hepsi zaten çeşitli metalarda yer alıyor. Onların kostümlerinde, e, biraz stratejik düşünmeniz gerekecek. Elinizde örnek veriyorum zaten beşte beş kostüm, e, varsa ve o beş tane kostüm oldukça iyi değerde, e, değerler ekliyorsa karakterinize, belki o karaktere yaz kostümü almanıza gerek olmayacaktır. Ama başka karakterlere yatırım yapmanız gerekebilir. Dolayısıyla onun videosunu ayrıca yaparız. Ayrıca bakarız oradaki kostümlerin özelliklerine. Onun dışında altıncı ve yedinci günde her gün girdiğiniz takdirde beşer tane gene elmas veriliyor olacak. Bu oldukça güzel, yani toplam iki tane, beş, beş taneden olmak üzere on tane, e, elmas size hediye veriliyor olacak. sekizden on ikinci güne kadar ise, e, taverndeki kozmetikleriniz, e, açılıyor olacak. Bunlardan ilki aldığınız, e, potionlardan, yani o iksirlerden karakterlerinizin seviyesini yükselttiğinizde yüzde altı daha fazla deneyim kazanmanızı sağlıyor. İkincisi, e, maksimum, e, eşya, e, kapasitenizi altı tane arttırıyor. Üçüncüsü, e, herhangi bir, e, şeyden, tavernden alınan sandıktan şu an bildiğiniz gibi altın geliyor. Onun yerine bir tane otomatik, e, tamamlama bileti geliyor. Yani bu otomatik tamamlama biletleri bildiğiniz gibi oyunu o bölümü oynamadan hızlı şekilde, e, farmlamanızı sağlıyor. Oradan günlük bir tane geliyor oluyor. on birinci günde gelen ise free stage'lerden gelen altın sayınızı yüzde altı arttırıyor. Bu önemli, neden? Çünkü o oyunda bildiğiniz gibi altın oldukça zor toparlanan bir malzeme türü. Özellikle gece farmları yapıyorsanız bu eşyayı taverninize ekleyip altın, gelen altın sayınızı free stage'lerden arttırabiliyorsunuz. Sonuncu günde gelen ise, e, sizin event dungeon'lardan gelen o bildiğiniz hani battle'a basıp special dungeon'a basıp girdiğiniz altın ve pot ve kitap farmlanan yerdeki o her bir savaşın sonunda dolan barı yüzde on iki daha fazla dolduruyor. Bu ne demek? Hem altın sandık hem de S S R pendant daha hızlı düşecek demek. Bu önemli bir şey çünkü S S R pendant oyunda farmlanamayan bir malzeme türü. Sadece, e, neredeyse yani o, e, event dungeon'ından o barı tamamlayarak birer birer topluyorsunuz S S R pendantları. Dolayısıyla bu gene çok önemli bir eşya türü. Dolayısıyla arkadaşlar bunu yapma... Bu arada on üçüncü ve on dördüncü günde ise onar tane gene elmas geliyor olacak. Yani toplamda otuz tane neredeyse bir tane, e, on birlik karakter çekme, e, değerinde elmas size bedavaya veriliyor olacak. Yapmanız gereken tek şey ayın yedisi ile, e, yirmisi arası Her gün bir kere giriş yapıp bu hediyeyi oyunun zaten en başında Elizabeth size veriyor olacak. Oradan toplamak. E, dolayısıyla günleri atlamamanız önemli. Özellikle buradaki tavern eşyalarını bedava almak istiyorsanız. Bu şekilde arkadaşlar şu an e, elimizdeki tüm detaylar bu. Yarınki gelecek güncelleme ile ilgili. Dolayısıyla Merlin'in ve eşyaların videolarını ayrıca çekmek istiyorum. Onun dışında yine gelecek karakterler içerisinde Escanor'un inceleme videosunu koymuştum. Onu buradan izleyebilirsiniz. Sağ üst taraftaki karttan. Onun dışında e, arkadaşlar diğer karakter ile ise ayrı bir video yapıyor olurum. Çok büyük ihtimalle metayı değiştirecek bir karakter olduğunu zannetmiyorum. E, Kırmızı Escanor daha çok önemli bir karakter olacak. Ama ikinci karaktere de yine ayrıca bakıyor oluruz. E, bu şekilde yarınki güncellemelerle ilgili tüm bilgiler bu videoda. Bunun dışında sorularınız olursa lütfen yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kanala abone olabilirsiniz destek vermek için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.